Reklamlara tonlarca para harcamadan Amazon'da nasıl satış yapabileceğini biliyor musun? Evet, bunun için dikkat etmeniz gereken üç tane kritik adım var. Birincisi doğru S E O çalışması. Ürününüzle alakalı en yüksek hacimli kelimeleri doğrudan başlığınıza ilave etmekle beraber gift price, hediye anlamına gelen kelimeleri de kullanmaya çalışmalısınız. Bu organik trafiğinizi arttıracaktır. İkincisi özellikle ilk otuz günde organik trafiği arttırmak. Bunun için e-posta listelerinden ya da influencerlardan yardım alabilirsiniz. Unutmayın, dış trafiği listenize yönlendirmek, algoritmayı harekete geçirip Amazon'daki organik sıralamanızı yükseltecektir. Üçüncüsü listenize video eklemek. Basit bir video eklediğiniz takdirde bile müşteriler sayfanızda daha fazla vakit geçireceğinden ötürü bu Amazon algoritması gözünde puan toplamanıza sebep olacaktır. Organik satışlarınıza fayda sağlayacaktır. İlaveten A plus Content gibi ek resimleri denemeniz gerekiyor. Bu yöntemleri kullanarak reklamsız satışlarını arttırabilirsin. Amazon ve e-ticaretle alakalı daha fazla ipucu için kanalı takip etmeyi unutma.